Bugün hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeylere bakacağız. Videodan önce kanala abone olmayı unutmayın. Eminim ki şu an herkes hayatında ilk kez tuvaletini yapan bir karides görüyor. Ben de hayatımda ilk kez görüyorum. Karides tuvaletini yapıyor ya. Abi nasıl bir şey bu? Bu çimenlerin üstüne mi çıkmış? Herhalde suyun içerisindeki o yeşilliklere. Şuna bak, şu kadar şu kadar <laughs> tuvalet yapıyor ya. Bu karides temizlenmeden önce böyle bir şey çıkarılıyor ya içerisinden, siyah böyle uzun şu kadar falan. Herhalde o bağırsa bu da al işte tuvaleti. Ya çok tatlı ama ya, böyle durmuş oradan da içinden görünüyor ya gitti.
Ya çok tatlı ama ya, böyle dur.
İçi dışı bir hayvanın ya, o kadar iyi hayvan. Erkekler neden daha az yaşarlar? Şimdi göreceksiniz. Hepinizin hayali olan şeyi gerçekleştiriyorlar. Altından geçiyorlar ya. Abi ben de mesela böyle bir trafikte bu arabayı görseydim içimden bir ses derdi. Altından geçmelisin.
Altından geçmelisin.
Ama tabii ki geçmiyoruz yani. Şunu yapmayın ama altından geçti ya. Traktörün altından geçti. Bir de bende şey çok oluyor. Şu rampa arabalar var ya, şöyle çekici arabalar. Abi onu görünce GTA'daki böyle hissiyatlarım aklıma geliyor. Diyorum ki ya şunu sürem de şöyle üstünden uçam. Bu arada bir şey diyeceğim şimdi. Oyuncu tayfayı çok üzecek bir şey diyeceğim. 4 gün önce GTA 5 çıkalı tam 10 yıl olmuş. Abi nasıl 10 yıl ya? Ya bu kadar hızlı yaşlanıyor olamam. Ne ara 10 yıl geçti ya? Ben daha ilk günkü gibi hatırlıyorum. PlayStation'da cayır cayır oynadığım günleri hatırlıyorum. Sabaha kadar görev yaptığım günleri hatırlıyorum. Michael'a yemek yediriyordum. Kendim gerçek hayatta yemek yemeyi unutuyordum. Gerçekten bunu aşamıyorum şu an. Bence 2019'dan sonra zamanın hızını 2x'e aldılar. Yani ben böyle düşünüyorum. Kafası olmayan bir zürafa gördün mü? Şu an mı görüyorum acaba? Kafası nerede bunun? Kafası olmadan heykel mi diyecektim de ana böyle mi uyuyormuş? Zürafaların uyuyuş şekline bak. Ya tam bir köpek gibi uyuyor. <laughs> Böyle boynunu kıvırmış orada. Ama aslında benim hayalimdeki uyuma stili bu değildi ya. Hani bir zürafa nasıl uyuyor diye sorarlarsa şöyle bir cevap verirdim. Böyle oturuyordur yere, kafayı da uzatıyordur. Ama öyle olmuyormuş. Ta kafayı çevirip arkaya götürüyor. Çöplerde çok büyük mıknatısların kullanıldığını biliyor muydunuz? Burası bir çöplük ve burada bir sürü demir oluyormuş. Demir nereden çıkıyorsa artık bakın onları topluyorlar, ayrıştırıyorlar, sonra çöpleri çöpe atıyorlar. Herhalde o demirler de sonra birleştirilip bir şeyler yapılıyordur. Acaba ben şimdi şöyle metal bir kıyafet giysem, ondan sonra o mıknatısın altına geçsem beni kaldırır mı? Net kaldırır ya, araba falan kaldırıyor bunlar. O zaman şimdi size bir soru soracağım. Biz agalarla bunu çok düşündük ya, aşırı mantıklı geliyor ama olmuyormuş. Paint'te çizerek anlatmam lazım. Şimdi düşünün ki bir tane araba var şöyle. Oo bak arabayı çizdik, tamam mı? Herkesin resim defterinde olan bir tane arabayı çizdim. Güzel. Önü şurası. Şurada şöyle bir işaret olsun. Burası da arkası. Aha da burada egzoz var. Bunlar camlar şöyle. Şimdi ya dünyanın en mantıklı şeyi, şuradan bir tane kol var, tamam. <laughs> Bu kol geliyor. Böyle duruyor. Şöyle geliyor. Ondan sonra buraya da maviyle çizelim. Şöyle burada bir mıknatıs var. Şimdi buradan elektrik alıp yani çekim kuvvetiyle <laughs> bu arabayı niye ittirmiyor ya? Dünyanın en mantıklı şeyi ama olmuyor. Yani denemedik ama internette araştırdığımız kadarıyla olmuyor. Neden olmuyor? En sessiz evlenme teklifi.
Seyahat yerinde misiniz siz? Neredesiniz? Havalimanı mı orası? Bayağı sıradayken evlilik teklifi mi edildi? Adam da şaşırdı ya. Evet, tebrik ederim. Bak şuna bak, valizlerin yanında hazır böyle seyahate çıkmadan dur ben evlilik teklifi edeyim de ondan sonra gidelim dedi. Evlilik teklifi etti. Bari abi bir yer falan seçseydin ya. Hani bavul sırasında da olacak iş değil. Aynı şekilde Walmart'ta evlilik teklifi ediyor. Yani Migros'ta işte Kipa'da falan evlilik teklifi edildiğini düşünün. Çok garip değil mi? Bayağı üstünde pijamalar, elinde böyle bir kilo patates domatesle falan evlilik teklifi alıyorsun. Ayak şeklinde patates. 1, 2, 3, 4, 5. Hakikaten 5 parmağı olan ayak şeklinde bir patates. Dünyanın ayağı bence. Yani doğanın ayağını bulmuşlar. Nasıl bu kadar kusursuz olabilir ya? Hani o serçe parmağa doğru küçülmesi bile doğru yani. Gerçekten bir ayak. Bugüne kadar bir sürü evcil hayvan besleyen insan gördük. Ne bileyim, at besleyen var, kuş besleyen var, karga besleyen, yılan besleyen var da timsah besleyip timsahla aynı yatakta yatan hiç görmüş müydünüz? <laughs> Abi timsahla aynı yatakta yatıyor. Şuna bak. Sarılıyor falan. Abi bir kere hani timsah sarılınacak bir hayvan değil yani. Zırh gibi buraları. Böyle diken diken sert. Yani sarıldığın zaman seni rahatsız edecek bir dokusu var. Adama bak ya, timsahla tatlı tatlı uyuyor. Umarım iyi iyi uyursunuz yani. Umarım bir gece timsahın kafa atmaz. Sonra ağzını açıp <laughs> diye kapmaz. Bu arabamın üstündeydi. Ne ki ya o? O ne öyle kuyruk gibi? Düşmüş kuyruğa benziyor. Bu ne? Arabanın üstünde şu kadarcık bir şey. Bakayım bu ne? Bunun adı vardı da neydi ya? Böyle şeyin toprağın altında yaşıyor, kaza kaza gidiyor falan. Bu o değil mi? Gözü falan da yok herhalde, öyle biliyorum ben. Koku ala ala gözleri de görmeden böyle kaza kaza gidiyor. Gariban hayvan ya. Sabah rutinim büyük bir hamster kafesinde. Hamster kafesinde mi kalıyorsun ya? Ne alaka? Orada kocaman gazete okuyorsun. Yerler hakikaten hamsterların kaldığı yerler gibi kağıtlarla falan kaplı. Gitar çalıyor. Bu nasıl bir ortam ya? Sen... Burası neresi? Bir evin içi falan mı? Anlamadım ki, orada hamster kafesi. Hakikaten de adam kocaman kafeste kalıyor. Orada hamsterların çevirdiği şey de var. Muhtemelen günlük egzersizini <laughs> falan yapıyordur. Bu dışarısı herhalde bura. Aramızda şunu yapabilen var mı? Ağzınızdan baloncuk atıyorsunuz suyun içerisinde. Böyle yukarı doğru çıkıyor. Ben bu yaz bunu bir 50 kez falan denedim. Yapamadım. Yani bir tekniği var diye atıyorsunuz böyle ama olmuyor yani. Aramızda yapabilen varsa gerçekten müthiş bir yetenek ve eğlenceli bir şey. Suyun altına dalıyorsun böyle derin yerlere, oradan diye gönderiyorsun, böyle gidiyor. Her insanın kafasının arkasında tam şuralarda bir yerlerde saçlarının döndüğü bir yer vardır. Onu biliyorsunuz. Ama bu çocuğun her yerinde ondan var ya. Bir sürü saç döndüğü yer var. Nasıl olabilir yani? Bu bir severken acaba çocukken bir hata mı yapmışlar yani? Saçlarını falan yanlış mı sevmişler? Abi o benim bugüne kadar gördüğüm bütün insanlarda bir tane. Milyarda bir falan herhalde ya. Ben iki tane olan bile görmedim. Bura Fast food restoranı herhalde de karga mı ya o? Karga besliyor da hiç şaşırmam. Ya adam daha demin timsahla beraber uyuyordu. Yani <laughs> ona şaşırdık. Ben buna hiç şaşırmam ya. Karga beslenir yani, nedir ki? Hatta kargalar çok zeki biliyorsunuz. Eğitiyorlar, ondan sonra şehre salıyorlar. Gidiyor şehirde düşen paraları topluyor, eve getiriyor falan. Aslında o para toplayıp getirme işi mantıksız gelmiyor. Dünyanın en büyük sümüklü böceği. Bu nedir ya? Abi Venom ya bu. Gerçekten Venom. Şuna bak, sümüklü böcek bu. Kocaman siyah, böyle petrole benziyor. Slime gibi duruyor. Ay onun dokusunu falan bir düşünsenize, böyle elinizde sümük var ya, kocaman bir sümük. Ay slime gibi akacak buralardan gidecek. Ben ilk gösterdiğinde slime zannettim ya da petrol buldu falan zannettim. Suyun içinde de böyle duruyor. Herhalde yabani bir sümüklü böcek. Sümüklü böcek dediğin normalde şu kadar olur. Şöyle duvara yapışır. Böyle yavaş yavaş gider, antenleri olur falan. Bu bildiğin Venom. Lütfen artık A101'e gelsin, şundan satın alalım ya. Dünyanın en güzel icadı değil mi? Hem yürüyüş yapıyorum, hem bisiklet konforunda, hem yürüyorum ama yürüdüğümden daha hızlı gidiyorum. Hatta biz geçen agalarla bunu tartıştık ya. Dümdüz giden merdivenleri bilirsiniz. Terminallerde falan olur. Onda yürüyoruz. Hani onda daha hızlı yürüyoruz ya, şey dedik ya, keşke yürüyüş hızımız bu olsa. Çünkü o bantlarda yürümek çok zevkli oluyor. Böyle daha hızlı adım atıyorsun ya, daha hızlı gidiyorsun. Demek ki bundan alsak aslında yaparız. Ama satılmıyor işte. Nereden alacağız? Ne o? Araba. Nasıl bir araba ya bu? Kedi araba mı? Kedi şeklinde araba yapılmış. Evet, garip. Yani ama ben size daha garibini söyleyeyim. Ankara Bahçeli Evler'de birkaç yıl önce gezdiyseniz kesin görmüşsünüzdür. Üzerine tuğla kaplanmış bir araba vardı. Yani yürüyen duvardı resmen araba. Onu gördükten sonra bu bana hiç garip gelmedi. Hellcat Killa. Hellcat'i bir kere geçemezsiniz abi. Hellcat çünkü bence dünyanın en iyi arabalarından birisidir. Ve hayalim de 3 tane teker nasıl oldu ya orada? Üçü de dönüyor bunların. Bir tane ana teker var. Herhalde görüntü olsun diye mi takmışlar onları? Hayatımda ilk kez şu an 3, 6, 7, 8 tekerli normal bir sedan araba görüyorum. Bu şekilde yürüyen bir köpek gördüğüme gerçekten <laughs> inanamıyorum ya. Böyle bir yürüyüş mü var? Bak bacakları ayırmış. Böyle böyle geliyor. Abi sen komodo ejderi misin? Bence bu jimnastikçi köpek ya. Alışmış jimnastik yapmaya, esnetiyor bacakları. Sizin de bu tarzda böyle evcil hayvanınızın garip bir özelliği varsa yazın yorumlara. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. İlk kez göreceğiniz şeylere baktık. Hangilerini görünce çok şaşırdınız? Bunu da yorumlara bekliyorum. Videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Hepinizi bu kanallara da bekliyoruz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.